Fethiye Esnaf ve Sanatkârlar Odası Başkanı ve yapılacak seçimde yeniden aday olan Mehmet Soydemir, Baha Şıkman Caddesi'nde esnaf ziyareti gerçekleştirdi. Ziyaret sırasında berber Bekir Kaya, zor gününde yanında olan ahde vefa gösteren Soydemir'e teşekkür etti.
Arkadaşlar biz dört yıldan beri e, rutin olarak bütün esnaflarımızı geziyoruz. E, ziyaretlerimizi gerçek. Bugün arkadaşlarla beraber bu Bağışıkman Caddesi'ne gidelim dedik hep beraber. Çünkü esnafla halini hatırını soralım. Zaten esnafla iç içeyiz arkadaşlar. Onlar bizim tek varlığımız, esnaflarımız. Biz e, onlara layık olmaya çalışıyoruz. Ben e, bütün esnaflara hayırlı işler, bol kazançlar temenni ediyorum arkadaşlar. İnşallah.
E, Fethiye Esnaf Odası Başkanımız Sayın Mehmet Soydemir e, ziyaretimize geldi. Biz de ahde vefa çok önemli. E, iki bin on üç yılında trafik kazası geçirdiğimde Muğla'da yatarken sevgili Mehmet Soydemir ve yönetimde arkadaşları bizzat bizi ziyaret ederek e, o zamanki e, durumlarda bizi zarf bırakarak bizleri çok sevindirmişti. E, onun için e, tekrardan Mehmet Soydemir Başkanıma buradan çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. E, o günleri hatırlattığı için bize e, Allah yolunu açık etsin inşallah.